Yüzeysel Müslüman değil, mümin ve muttaki olmak. Rabbim bu zümreden olmayı bizlere nasip eylesin de bunlar böyle kuru kuru duayla olacak işler değil. Nasıl olacak bunlar? Nasıl olacak? Bir yerlerden adım atacağız, başlayacağız. Hayatımıza bir yerlerden adım atıp başlayacağız, kararlar vereceğiz, kararlar. Değişecek hayat. Hayat değişecek. İslam hayatını değiştirecek. İslam hayatında aksesuar gibi durmayacak. İslam gel dediğin zaman gel, git dediğin zaman git denen bir din olmayacak. İslam hayatındaki her alanına müdahil olduğu zaman, iliklerine, zerrelere kadar işlediği zaman ama bir hakkın doğru İslam, Ahmet'in İslam'ı, Mehmet'in İslam'ı değil, Kur'an'ın İslam'ı, Resulullah'ın İslam'ı hayatına değdiği zaman, iliklerine işlediği zaman, işte o zaman muttaki oluyorsun, işte o zaman mümin oluyorsun. Rabbim böyle mümin olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu şekil olduğun zaman, bu gayret içerisinde olduğun zaman bu dualar sonuç verecektir. Bu dualar sonuç verdiği zaman da iman tasavvurumuz şekillenecektir. İman tasavvurumuz güçlenecektir. Menba kaynağı Kur'an olan insanın imanı güçlenir. Menba kaynağı başka yerler, mihraklar, odaklar, yollar, yordamlar, hikayeler, menkıbeler olursa bu insanın gerçek manada imanının güçlü olması beklenemez. Allah'ın rızasından kayık bir imana sahip olur. İman olur ama orijinal bir imana sahip olmaz. Onun için kaynaktan muhakkak beslenmemiz lazım. Kaynağın adamı olmamız lazım. Kur'an'ın adamı olmamız lazım. Resulullah'ın adamı olmamız lazım ve selam. Başkalarının adamı olmakla adam olunmaz. Kıymetli Müslümanlar. Başkalarının işte ticari faaliyetlerde şurada burada adamı olabilirsin. Ortağı olabilirsin. Ne bileyim çalışırsın. O ayrı mevzu. Ama imani noktada, itikat noktasında, İslam noktasında bir Müslüman Kur'an'dan ve Resulullah'tan başka kimsenin adamı olamaz. Olmamalıdır. Olmayacak da. Başkasının adamı olmazsak anca adam oluruz. Yoksa bu gidişle adam olmayız biz. Biraz ağır oldu ama öyle. Birinin öbürünün adamı oluruz. O da bize istediğini yaptırır. Bir gün duvara tosladığımız zaman döner geliriz. Biz zaten hata ettikten sonra soruları hep sorarız. Adam gider bankaya krediyi çeker, evi alır, ödeyemez, tıkanır, faize boğulur, gelir hocaya, hocam, hocam ödeyemiyorum, ne yapacağım, bunun günahından nasıl kurtulacağım? Ne bileyim ben nasıl kurtulacağım? Alırken 40 tane sayfaya imza attın. Bir tane de hocaya gidip imza ataydın, soraydın almadan. İş başa geliyor, oluyor, bitiyor, bittikten sonra hocaya gidiyoruz, çare. Eczane mantığıyla İslam kullanıyoruz, eczane mantığı. Hastalandıktan sonra gidiyoruz, ilaç yaz bize mantığı değil, değil.
Muttaki olan, mümin olan başında işi Kur'an ölçüsünce, İslam ölçüsünce, Resulullah mihengince ölçer, tartar, yoluna öyle çıkar. Öyle çıkmaya çalışır. Bunları anlatırken biz farklı da siz farklı anlamında anlatmıyoruz. Ayrım gayrım yok. Benim başımda bir sarığın olması, sırtımda bir cübbenin olması beni sizden farklı kılmaz. Hepimiz bu bataklığın içerisindeyiz. Hepimiz birbirini kurtaracağız arkadaş. Nasihatlerle kurtaracağız. Doğru yola teşvik edeceğiz. Doğru yolu anlatacağız ve birbirini kurtarmanın gayreti içerisinde olacağız. Bu sadece Yasin Hoca'nın görevi değil. Bu hepimizin görevi. Bunu dava edineceğiz. Bunu dert edineceğiz.